Ser qeyûmê em bêjin milletê wî însanê hilbijartiye balayî bîle sebeb bîle heq wî avêtine hundir. A eger xetekê wî tişkê wî hebûana bila berê bigotana. Ev ye baneye yani bi manan digerin bo yekê ji xwe re bavê ser ji xwe re bikin malê xwe. Va însanê vê însanî hilbijartiye bi rêya xwe da wî ecibandiye yani heqsizekî mezin e. Ya em çi bêjin wala nizanim <laughs> ez serê min tune ye. Wala bavêjin kê derê jî ev ya yanlışiye heqsiziyê. Wala şexsê min ê min ji min re bi giran tê ez qebûl nakim.
Şimdi bu ilk önce şimdi kayyum atanmadan önce bunlar şeye vermiyorlar mı? Yüksek Seçim Kurulu'na gitmiyorlar mı? Sicili var. Yani sicili iyi mi, kötü mü? Yani iyi değilse zaten bunu belediye başkanı yapmazdı ha. Demek ki sonradan ne oluyorsa orayı bilmiyoruz. Bence yanlıştır yani halkın iradesiyle seçilmiş bir belediye başkanına kayyum atanması bence bir yanlış.
Yani ben bir şey diyemiyorum yani şu anda bir sadece izliyorum bilmediğim için. Yani varsa buraya da muhakkak gelir yani. Yani doğru bir şey değil yani bilmiyorum ki işini iç yüzünü bilmiyoruz yani. Bilmediğim için de yorum yapmam da doğru değil yani. Ya atanmış değil seçilmiş yani ona tekrar bir seçime gidip tekrar bir seçim yapması lazım. Ya tabii ki doğal değil halkın seçtiği insanın gelmesi daha iyidir. Yani belki de tamam o gitmişse o zaman yeniden seçim olup yeniden bir başkan seçmesi lazım.
Kayyumlar bu Hakkari'de yapılanı bir yandan yani daha önce herhalde bir mahkemesi mi varmış öyle öğrendik. O yüzden haksızdırlar. Mahkemesi olanı vermemesi gerekirdi. Ama devlet de onu değil, onun yerine yedek mesela encümenden seçmiş. O da haksız, o da haksız. Ben öyle düşünüyorum bu Hakkari için. Ama genel olarak kayyum Türkiye'de biz bir ülke öyle görüyorum. O yüzden yine alkışlamak lazım. Bir ülke olmak da bir başarıdır yani. Dünyada bir ülke, pardon yanlış söyledim. O yüzden iyi, yine onu alkışlamak lazım. Dünyada bir ülke olmak da bir başarıdır. Yok yok kim ise kayyum, ona kayyum istersen o zaman ikinci karıya da koca istemek lazım. Aynı şeydir. Ona fark eden bir şey yok. Biraz ters konuştumsa kusura bakmayın da. Olmaz yani şimdi biz Müslümanız da yani bu Kürt mü meselesidir diye söylemiyorum ama haktan konuşmak lazım. Kayyum olmaz. Yani eğer kayyum gelecekse başta seçmeseydiler hak verirdik. Bu şekilde yani.
Ya kayyum halkın iradesini ne diyelim yani el koymuş, halkın iradesini yok sayıyor. Bu zaten belliydi. Van'ın hemen kayyumdan vazgeçilmesi aslında Tayyip Erdoğan'ın AK Parti'nin bir hemen seçim öncesi değil de nasıl olsa yaparız, 3-5 ay sonra yaparız deyip gündeme bir güzel bir görünüm bıraktı. Yani bekliyorduk. Dün Hakkari, bugün yani yakın bir dönemde Diyarbakır, Mardin öyle gidecek yani. Halkın iradesini yok saymaktır. Bu yani Tayyip'in olmazsa olmazıdır. Artık bu her seçime girdiği zaman yerel seçimlerde zaten nasıl olsa kayyum atacağız hesabıyla giriyor. Yani burada Güneydoğu'da Siz de belki biliyorsunuz Diyarbakır'da öyle ciddi bir aday göstermedi. Mardin'de ciddi bir adayları yoktu. Van'da ciddi bir adayları yoktu. Batman'da öyle ciddi bir adayları yoktu. Nasıl olsa kayyum atacağız. Hani böyle ciddi bir aday gösterip o adayımızı da rencide etmeyelim. Zaten kazanacak bir durum yok. Onun için hiçbir yere Güneydoğu, Doğu Anadolu'ya hiçbir şekilde ciddi aday gösterilmedi. Yani göstermedi AK Parti. Nasıl olsa kayyumla geri alırız hesabıyla seçime girdi. Şu anda onu yapıyorlar yani.
Kayyum politikası gasptır yani. İnsanların onurunu, sadece onurunu değil, kendi kullandıkları oya karşı bir yani hatalıdırlar çünkü kayyumu hiç kimse kabul etmiyor. Kayyumda çalınan satan borçlar vardı. Onların da geriye bırakılan bir borç vardı. Onları HDP sayesinde çıkardılar ortaya. Bilmem kaç trilyon bir yerlere gidiyor. Hep böyle yapıyor. Son oyunlarını oynuyorlar. Yani AK Parti'nin de son oyunları olduğunu düşünüyorum. Biz haksızlığa karşı hiçbir şekilde kayyum hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Diyarbakır'a gelirse bizzat karşı çıkacağız. Bu halk karşı çıkacak. Çünkü belediyeler bizim onurumuzdur, şerefimizdir. Şerefimize, onurumuza tüm halkımız yani sessiz kalmaması lazım. Bunu sizin aracınızla da halkımıza duyuruyor.